Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dükkana gelen hiper şarj kutusunu açacağım. Ondan sonra da arkadaşlar bir şey daha yapacağız. Ben bastım buna. Haydi inşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah. Kim? Gale. Ne Lou mu?
Çok iyi benimki.
İyiymiş lan. Oğlum niye Lou? Çok saçma ya. Saçma oldu. Zombi baskını mı? Ana! Arkadaşlar ben oyuna kaç gündür girmiyordum. Saçma sapan etkinlikler gelmiş. Bunları da test ederiz. Ya arkadaşlar. Allah. Oğlum harbi şey lan. Aa! Allah. Sen. Arkadaşlar hemen ben bakın bugün arkadaşlar Leon'u kasacağız. Bugün Leon oynayacağız arkadaşlar Çağan'la. Yeni etkinlikleri de test edelim. Maden arabası diyor. Bunu inşallah hatırladığım gibidir. Eskiden ki herhalde.
Aa. Evet.
Oo iyi. Zombi baskını bilmiyoruz ama. Tamam.
Zombi baskını da balkabağı baskını oluyor ya.
He.
O. Zombi kafası çalıyor.
Saçma. Buna bir kişi gelse yeter. Çağan sen orada dur. Ben adamları ezerim. Zaten benim rütbem de düşük olduğu için.
Benim sekiz kupa. Benimki senden de düşük. Çağrı.
Hı.
Benimki senden de düşük.
Benimki dokuz kupa.
sekiz kupa.
Nasıl ha? Selamünaleyküm. Şunu da alak.
Max'a oğlum Leon'u. Ben burada köle gibiyim ha.
Götür götür. Adamları elletmedik.
Ustam Allah cici.
Kazandık tamam. Bu eskisi gibiymiş. Anladık. Geç kardeşim. Geç hadi alem oyna. <coughs> <coughs> Ender kutucuğumuzu da açtık. Buna da bakalım. Gireceğim. Aynı kupadayız. İstemiyorum. Ha. Ya bu da kötü ya. Oğlum hiç yeni aktivite getirmez mi insan ya? Hiç mi getirmez?
Ama bunun gözleri de fıldır fıldır.
Bunun gözleri de niye böyle lan? Bebeğe benziyor.
Halledersin.
Neyi halledeyim?
Allah.
Kaçıyor. Allah Lili miydi bu? Bırak lan onu. Hı. Sen yerine geç.
Osman eyvah diyecek.
<laughs> Ankara Messi gol.
Gel bayım.
Ankara Messi şut. Gol. Tamam, bu da eskisi gibiymiş, anladık. Arkadaşlar bugün on beş rütbe yapabilirsek yapacağız. Yapamazsak Allah'a emanet. Benim sorun. Hadi. <coughs> Gir. Video uzun olabilir. Uzun video her zaman güzeldir. Bu arada videolarımızı hep çok az izliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen devamlarını izlemeyi unutmayın.
Çağrı. Ben iki kutuyu aldım, sen ortadaki dört kutuyu al.
Hı. Tamam. Orada dört kutu mu var? La burada Bibi var. Git buradan.
Oğlum bot oğlum.
Doğru. Hepsini alamadım.
Ne? Ne? Osman eyvah diyecek. Abart.
Kolsuzum.
La koydum.
Hadi devam. Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Hadi.
Ben başka bir şey seçeyim mi? Mesela şunun gibi. Bunu seçeyim mi?
Bin altın. Oğlum düzgün bir şey seç. Yeter. Güçlü bir şey seç yeter. Ben Leon'um yani, bana karışamaz. Bunun yerine Spike falan alacaktım arkadaşlar. Almadım. Leon çıktı. Kura çektik. Arkadaşlar burada, bu arada sesim kötü gelebilir. Hasta hakkım.
Ama Leon daha iyi Spike'dan.
<coughs>
Gördün mü yakından gözünü?
Yok çok da iyi değil yani. Abartılacak kadar değil. Arkadaşlar aramızda gay birisi var.
Niye?
Şu oradaki bel.
O sırada benim az.
O bel gay bu arada. Ondan uzak dur. Oğlum ben mal gibi.
Ee, ben iki bir tek atıyorum. Ustam eyvah diyecek. Gider misin? Ya öldüm ben. İki bir tek atıyorum ya. Tepe eşekli.
Bir
Ustam eyvah diyecek. Beni bu takım aldı. Hiç kimse yok. Çağrı varken. Babayım. Ustam eyvah diyecek.
çan geberiyordu.
Ya sabır.
on dört milyon ne yapabilirsin ki?
Ustam eyvah diyecek. Vallahi ben e, buldum karakteri.
Hadi ya tekrar ver. Tekrar ver. Hadi. Ya o ne oğlum?
Ustam eyvah diyecek.
Angelo. Angelo. Angelo song tutorial. Angelo. Angelo. Z Z Z. Sinek Reis'i bilmeyenler adam adam mıdır? Sinek Reis'i bilmeyen adam adam mıdır?
Adam adam mıdır ne? Al sana büyük bomba.
Tamam sen bunu.
Hallederim.
Orada geçiş var mıydı?
Abay. Ee, değmesi gerekiyordu sana. Çok vuruyorsun bak.
Oha oha. Çan.
Hı.
Beni bekle öyle al onları.
Pardon.
Kafanı.
Ustam eyvah diyecek.
Arkadaşlar böyle görün bu itleri. Görün bu itleri. Böyle itleri görün.
Hı. İlk tutorial.
Beni sen almıştın lan. Tekrar ver.
Tutorial.
Küçük adam tekrar ver. Döverim ha. Düzgündür lan. Angelo Song Tutorial.
Valla kulağım çınlamaya başladı be.
Ben gene ortaya gidiyorum, sen onu al.
Alamıyorum, alamıyorum.
Ami abi bir geldi. Yallah seni. Pazara yollayacağım seni.
He rüyanda. Bibi pazara yollayan Angelo ile Bibi pazara yollayan rüyan hayatımda görmedim. Lan bunun ayısı ne geziyor? Yürü git ayıcık.
Gel ya. Kaçtı. Ben nerede sekiz yük oldum?
Allah.
Ben daha Bibi'yi kovalıyorum.
Lan öldüm.
Kaç yükü var? Tamam.
Bilmiyorum, çok az. Ya kolsuz. Öleceksin. Kaç lan. Salak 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 beynini.
<laughs> Şöyle ne yapabilirim?
Senin ben beynini. Salak.
Valla ben başka karakter seç.
Seni seçeceğin karaktere.
Ben karakter seçeceğim.
Allah'ım ya Rabbim ya tövbe estağfurullah.
Ne alabilirim?
Allah'ım. İnşallah kanalımız bir milyon olur. Olur. Olmayacak. Olmayacak.
Edgar'ın tutorial, tutorial.
Olmayacak. Olmayacak. Arkadaşlar yeniden hepiniz hoş geldiniz. Leo... <laughs> Leon'u biraz kastım. Geldim. Bu salak bir şey gülüyor ama boş yere. Hadi gel la. Bak çakacağım ağzını. Hemen kendini. Video küfür içermez. Aynen. <laughs> Arkadaşlar o yüzden demedim bu arada. Salak. Mal mal gülüyor.
<laughs> Ortada iki üç kişi aldım. Arkadaşım açtı.
Mükemmel sevgili. Adamın mükemmel sevgili ünvanını nasıl, nasıl almış acaba? Orta nere? Tam olarak. Ortada büyük varmış.
<laughs> Yoksa biri mi aldı?
Evet doğru düşün.
Şurada gel ver gel.
Sen taş var, ben ateş var. İyi, güzel anlaşma. Hmm.
Geçiyor geçiyor.
Ananı. Lan canım iki yüz elli dört.
Hey selamun aleyküm baby.
Ananı. Oğlum canım iki yüz elli dört.
Baby shark. Nyam.
Kafanı.
Ana sen ölmüş müydün?
Oğlum canım iki yüz elli dört ve kafama Edgar atladı. Ne yapabilirim?
<laughs> Eh.
Arkadaşlar video açınca uğursuzluk geldi, kapatıyor.
O ne?
<laughs> Bir şey değil.
Hemen tanrım. Hemen. Ya, ya yürü git ne? Orada bir tane vurdum şeyle. beş yüz yetmiş hasar. Ne kadar büyük başarı değil mi? beş yüz yetmiş hasar.
Aman tanrım. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm, selamet çalameler.
Sefer ne büyük vermiş.
Nereden gördün sen onu? Kilini çalacaktım.
Değil.
Kilini çalacaktım da çal.
Aşağı koyayım.
Oğlum internet bak çok kötü.
Vallahi koydum oturdu. Geçiyor aldım, geçiyor.
Anane.
Ben varım arkanda. Öyle.
<laughs> Gene aynı şeyi yaşadı salak.
<laughs>
Neredesiniz? Birinci olacağız. O sırada iki tane hiper şarjı, iki tane on iki yüklü şeli bizi karşılayınca hiper şarjlı biz. Selamünaleyküm abi. Biz baş birine bakmış. Hadi bay bay. Run. Durur.
Benden kaçsınlar.
Oğlum bu harbi bu internet niye böyle? Orada mıydı la? Ben burada sanıyorum.
Ben bunu teklerim.
Arkadaşlar şimdi
Ya ben kozaya aldı. Sık sık hele bir kardeş. <laughs>
benim internet pok oldu.
E bu gitti ki. Yok yok.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ben şuradan.
Aman tanrım.
Vallahi de
Ben aldım. Bir sefer ben aldım.
Ben beş kişi almışım.
Hemen tanrım. Arkadaşlar onu rütbe olduk. Evet gördüğünüz gibi.
Çok büyük bir başarı.
Evet.
Büyük başarı beyefendi.
Arkadaşlar hadi devam edelim. Yüzde yüze.
<laughs> Güzel, güzel. <laughs>
<laughs> Bu gülünce daha fazla gülüyor dövünce. Salak yataktan düştü. Ya sen salak mısın? Kafana. Oha elmas iki tane pura var. Pura. Aynen pura.
Pipo. Pipo dünyanın markası.
Ne alaka? Yok pura değil. Pipo değil pro. Adamlara sigara markası süre.
Bruh. <coughs> Bruh.
Yakın daha demin arkadaşlar.
Bruh.
Ben kaydı kapatıp kasmaya çekildiğimde yakından yakından şeye öldüm arkadaşlar ben.
Bruh. Bruh. Bruh.
Piper'a.
Bu nasıl ölmedi?
Salak.
Ben üç bin.
Lan adamın canı iki yüz kaldı, ölmedi.
Ee, evet diyorum ya.
Yo ben vurunca iki yüz kaldı. Öldüm. Eminim. Doç. Hadi ağlama oyna.
Bir yanda
Ezik şeyli çalıda yüzde yüz yüz yüklü.
ben kaçar.
Ya sen salak mısın?
Ne?
Senin yanına geleyim de sen de. Bombaların tadına. Tadına bak.
Selamun aleyküm.
Oğlum ben hepsini yedim lan. Tadına bak. Bombalarimin tadına bak.
Ya hayır, öldün öldün.
Ananı. Bombalarimin tadına bak.
Bebeler.
Arkadaşlar çok kadar yeniliyoruz. Gene mi durdursam?
Bye. Aman tanrım.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
E botlar geldi.
Salak. Aa, botlar geldi. Yuhu. Aa, salaklar. O sırada adamlar dünya birincisidir.
Aa, ikili sıktım lan.
Yeni mi öğrendin o ikili sıkmayı? Yeni öğrendin. Ben onu bir kere maçın içinde yapmıştım. Ar arkadaşımla oynarken. La bot. Ne yapıyorsun? Enayi. La ulti bastım. Fazla vuruyormuş bu ulti. Di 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 di. Selamun aleyküm. Di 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 di. Ulan. Onları ul <clears throat> ultili şey.
Gel bayım kuçu kuçu.
Gel gel. Gel babana gel. Sıkıştınız. Yüzde yüzü nar. Bu nasıl bir nar? Sıfır kill. Bir, bir killmiş Çağan. Büyük başarı. Ben beş kill. kırk bin hasar. Çağan inşallah.
Şimdi ben de ikili sıkmayı deniyorum.
Aynen.
Ama videoda mıyız şu an?
Evet.
Ha, iyi.
Niye?
Ben durdurdun sandım ya.
E.
Tövbe estağfurullah.
O, I, O, I.
Şeker Hoca!
Ne diyor?
Şeker Hoca!
O şeker hocamı.
Ee,
Düzgündür lan videonun içinde. Bir daha yasaktan atarım seni.
dislike.
Oğlum bak. Biz pusak en iyisi. En iyi taktik o.
He, ben de tam onu diyeceğim.
Ya buraya pusak. Buraya en iyi yer.
Ben önünde durayım, biraz geriye çıksın.
İnşallah biliyorsun yok.
Kaçıyor enayi. <laughs> Kaçıyor ya enayi.
Nay. Ay sıktım. Hemen şuraya gel.
Cinayeti. Allah. Anam. Vallahi büyüklüğümle sığmıyorum içeri.
Arkadaşlar çok sıkıcı olacak, sohbet edelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hep bir dakika izleyip çıkıyorsunuz ha.
Geliyor. Kurbanımız gitti.
Bir de bile bile bir de, bir de bile bile tıklamıyorsunuz ki.
<laughs>
Yanlışlıkla tıklıyorsunuz.
Kurbanımız geldi. Kaçtı. Kurbanımız gelecek eninde sonunda.
Abi sus. Senin kurbanına lan beş takım var.
YouTube sizden kurban istiyor.
YouTube sizden kurban.
Valla şu alttaki çalıyı atayım mı?
Atla döveyim seni. Orada biri varsa benim adım Çağrı değil.
Gördü oluyor bize. O zaman alt çalıya kaçalım.
Salaklar. Oha on bir yük olmuş. Arkadaşı Grey bir şey yapamaz. Son tipi ruh.
Yapamazmış.
Oğlum bin dokuz yüz hasar vuruyor bu. Lan beceriksiz. Kaçırdın elimizden. Bunun arkadaşı bu değilmiş, buymuş.
Kurbanım. Vay benim ultim vardı vay.
Selamünaleyküm. Oğlum şunu da alayım ben.
Vallahi çok iyisin.
Selamünaleyküm.
Ben buradan kurban istiyorum. Kurbanımı verin. Allah!
Oo.
Sen oradasın.
Nasıl la ben nasıl? O benim klonumdur. <laughs> on bir rütbe olduk.
Ben de bu niye sıkmıyorum?
Ben bir daha durduruyorum. Video uzadı. Arkadaşlar bu arada bir şey demek için bir daha açtım. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Gene eski kulüp. Ya o kulübü sadece oldular bilir ya. Düzgündür lan. Manyak mıdır nedir videonun içinde. Bu. Oy Nuri Babacı.
Alttaki şeyleri al. A F K gibi yapalım.
A F K mı? <laughs> Ne alaka? He pusak. Arkadaşlar gene pusuyor. Dur beni durduracak. Arkadaşlar şimdi şey yaptık. Kastık biz iyice. Bu son maç. Şimdi oynuyor. Kardeşim oynuyor.
Ben çok iyi kasabilirim arkadaşlar.
Aynen.
yüz kupayı ben hiç kaybetmeden falan kastım lan.
Aynen.
Bir kere Cordelius, beş yüklü Cordelius pusu kurdu.
Arkadaşlar doğurtum geldi. Tabii ki de yapmayacağım. Bu arada kulaklık gitti. Zor. Ses zor.
Sus.
İstemiyor diyecek. Ali usta diyecek. Sağda mı solda mı sağda mı solda mı solda mı? Ya oğlum. Kaçma lan. Atol atak. O ne? Change, change, change.
Çenci.
Du, du. Mango, mango, mango. Pucucu. Uuu. Uuu. Uuu.
Oo.
Oyna oğlum aklama.
Kurt adam Leon var. Beyaz kurt adam Leon.
Ne? İndirimde almış. İndirim var. yüz kırk dokuz taş.
Vallahi ben kaçar beş yükü varmış.
Abo ülke basmına emin değilim.
Bunlar birbirini yer. Heh yedi.
<laughs> Kaç yok oldu? Abo.
Ustam eyvah diyecek.
Oğlum. Oğlum sen niye yukarı kaçmıyorsun ki ya?
Primo.
Hadi primo.
Bu.
Oğlum onun, onun oraya doğru git. Kaç, kaç, kaç.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar oldu.
Arkadaşlar on beş rütbe oldu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur bir dakika. Ben şuraya alalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bir elmasına baksana.
Görüşürüz. Bay bay.